Bu sonbahar bir türlü tam etkisini göstermiyor, farkında mısın? Bir ara biraz yağmur yağdı ama Ekim ayının yarısına gelmemize rağmen hava hala günlük güneşlik. Gerçi ben mutluyum böyle olmasından. Kendim yağmuru çok sevsem de güneşin insanları mutlu ettiğinin farkındayım. Güneşli havalarda herkes çok fazla enerjik, çok daha neşeli. Kediler de mutlu, kuşlar da. Herkes çok mutlu ya gerçekten, herkes. Biraz hava almak için güneşe çıkmak bile insanların modunu çok hızlı değiştiriyor. Soğuk ofisten dışarı çıkmak insanların yalnızca vücutlarını değil, ruhlarını da ısıtıyor. Ruhu ısınan insanın yüzü gülmeye başlıyor. Bunu daha çok yakın zamanda konuşmadık mı? Yüzü gülen insan görünce sen de gülmeye başlıyorsun. Çok değil, daha 15 dakika önce bizi çok üzen bir olay hakkında analiz yapıyorduk. Şimdi unuttuk. Hayatta ufak molalar vermek insanları çok daha dinamik hale getiriyor. Gördüğüm, en azından duyduğum kadarıyla. Yarışın başında hızla koşan tavşan biraz mola verince yarışı kaybediyordu, hatırlarsın. Masalın ana fikri neydi? Ne kadar yavaş ilerlerse ilerlesin sürekli hareket halinde olan kazanıyordu. Doğru, ben de yıllarca bunu savundum kendi yolunda olan bir insan olarak. Sonuçta durunca düşeceğimden korkuyordum. Yani beni korkutan düşmenin kendisi değil, yolda olamamak. Yoksa öyle çok düştüm ki çocukken, bir tanesinin izi hala sağ dizimde duruyor. Ama son zamanlarda konuştuğum herkes biraz durmak, bir ufak mola vermek gerektiğini söylüyor. Belki de onların yolu doğrudur, bilemiyorum. Ben böyle olamadım. Gerçi olamadım demek de çok doğru değil. Hiç öyle olmadım. Olamadım dersem isteyip de başaramamış gibi olurum. Ben böyle bir şey istemedim bile. Lakin kimle konuşsam bu güneşli öğleden sonrası bank muhabbetlerinde hepsi biraz mola vermenin onlara çok iyi geldiğini söylediler. Kim bilir kendi tembelliklerine bahane mi arıyorlar yoksa direkt olarak motivasyonlarına bir etkisi mi var bilemiyorum. Bilmek de çok istemiyorum açıkçası. Çünkü bilirsem onların bu hallerine müdahale edermişim. En azından bir laf söylermişim gibi hissediyorum. Hayır konuşacaksan konuş, yoksa sus sözü tam bu anlarda aklıma geliyor. Bugün yine ağzımı tutamayıp çocuğuyla ilgili bir şey anlatan arkadaşıma onun tam tersi bir şey söyledim. Sonra da durdum, özür diledim. Konuşmamalıydım.
İşte ne kadar çabalarsan çabala, ne kadar istersen iste, ne kadar kendine dersler çıkarırsan çıkar, insanlık olarak hepimiz yapıyoruz, yapmamalıyız dediğimiz şeyleri. Burada önemli olan bunu fark etmek, bir de üzerine özür dileyebilmek. Yahu çocuk sahibi miyim ben? O adam çocuğunun iyiliğini benden daha mı az düşünüyor? Deneyimim var mı? Deneyimim yok, fikrim var. Olmamalı. Hiç kimse sınanmadığı günahın masumu değildir demiyor muyum sürekli? Sınandın mı çocuğun ateşinin düşmesiyle? Hayır. O zaman bu da benim fikir belirteceğim bir şey olmamalı.
А когда жопу поднимать, там, а мы в квартире поверхность.
O da diyor ki sen dışarıdan bir gözle görüyorsun. O yüzden söylediğinde haklısın ama yapamıyorsun baba olunca bunu. Farkındalık sahibi insanlarla dost olduğum için çok şanslıyım. Birbirimize hak verip yolumuza devam ettik ama yapmamalıydık. Deneyim sahibi olmadığımız hususlarda fikir belirtmemeliyiz. Bunu kendime daha sık tekrarlayacağım. Özellikle çocuk gibi hassas konularda fikir belirtirken daha dikkatli olacağım.
Я вопрос не понял.
Ama kendimden biliyorum, çok yaramaz bir çocuk olarak olumsuz deneyime sahip olmanın bazı hareketleri yapmaktan beni alıkoyduğunu çok iyi hatırlıyorum. Örneğin bisiklet iki tekerin üzerinde gitmesi için var. Tek teker üzerinde gitmeyi deneyince düşüyorsun. Orada düştüğümde ne yaşadığımı bildiğimden tek teker üzerinde merdivenlerden inmeye çalışmadım hayatım boyunca. Bu yüzden çocukların düşmesi gerektiğine inanıyorum. Ama bu benim düşüncem. Bisikletten düşünce nasıl kendimizi kaldırmayı öğrendiysek diğer tüm sorunlarımızı da kendimiz çözmeyi öğrendik bu hayat yolculuğunda. Bisikletten düşünce kalkıp o bisikleti eve getirmek zorundasın. Gidip eve ağlarsan bisikletini çalarlar. Ne kadar canın yanarsa yansın o bisiklet eve gelecek. Dizin mi kanıyor? Kolun mu çizildi? Düşmeseydin, değil mi? Çok basit. Biri mi düşürdü bizi? Hayır. Kendimiz bir deneyim yaşamak istedik ve sonucunda yaşadıklarımızla gördük ki kendi düşen ağlasa da yapması gerekenleri yapmak zorunda kalıyor günün sonunda. Bu anlattıklarımın pek bisiklet ile alakası da yok ya, neyse.
Много занимает места.
Fakat hayatta her daim kendimiz de düşmüyoruz. Bazen travmatik biçimde düşürülüyoruz da. Tüm travmalar kendi hatalarımızdan kaynaklanmıyor. İnsan, insanın kurdudur diyordu Hobbes. Tam olarak bu hesap işte. Stresimizin, kaygımızın veya üzüntümüzün kaynağı başka bir insan oluyor. Bazen bilmeden, bazen de bile isteye canımızı yakıyorlar. Peki neden bu durumda kendi düştüğü gibi hareket etmekten kaçınıyor insanlar?
Потому что так они есть.
Kaynağı ister senin hatandan, isterse başkasının kötülüğünden olsa da çare sadece senin elinde olacak. Bunu unutma. Canın mı acıyor? Kaygın mı artıyor? Gece uyku uyuyamıyor musun? Kimsenin, hele hele toplum yolundakilerin zerre umurunda değil. Yaşın belli bir yere gelince koşup gidecek annen de olmuyor. Bazılarının ne yazık ki hayatta olmuyor annesi. Bazılarımız içinse çözüm bulamayacağı yere onu daha çok üzeceği için göstermek istemiyorsun. Bu yüzden kendi kendinin doktoru olmak zorunda kendi yoluna giden insanlar. Düşmek senin suçun olmasa da iyileşmek senin sorumluluğunda. Bunu asla aklından çıkarma. Seni üzen durumu değiştiremiyor musun? O zaman kendini değiştireceksin. Aynı Viktor Frankl'ın söylediği gibi. Söylemesi kolay, yapması çok zor bir eylem, farkındayım. Lakin bundan 3 yıl önce buraya ilk geldiğinde de sana söylediğim gibi bu yolda ben sana gül bahçeleri vaat etmiyorum. Kendi yoluna çıkan herkesin işi diğerlerine göre biraz daha zor. Toplum yolundakilerin işi de zor, bakma. Birine yarasını gösterse o da dert mi, benim kaynıma ne olmuştu bir bilsen diye başlıyor diğerleri. Yarasını gösterenin yarasını sarmak gibi bir dertleri de yok. Aksine tuz basıyorlar daha çok canı yansın diye. Yarasına lakap takıyorlar. Yarasıyla alay ediyorlar. Saklasa daha çok üzerine gidiyorlar. Tiki olan insanı ortaya alıp oynatan güruh bunlar. Ne bekliyorsun ki? Böyle insanlara yaranı göstersen onu daha da derin hale getirirler. Bu nedenle kendi yolundaki sevgili yol arkadaşım, devir sızlanma devri değil. Hayatta molaya mı ihtiyaç duyuyorsun yaralarını sarmak için? Dur ve sar. O sana kalmış. Ama durmak seni daha iyi mi yapacak? Yoksa seni daha da mı üzecek? Bunu en iyi sen bilirsin. Ben sana bir alternatif sunmaya çalışıyorum sadece. Çünkü durduğum zaman, yani bir mola verdiğim zaman kendimi çok daha huzursuz, çok daha mutsuz hissediyorum. Travmaları atlatabilmem için benim yaralarımı yürürken sarmam bu yüzden. En nihayetinde kendin de düşsen, başkası da itse bir yara açılıyor. Hadi kitabın ortasından konuşayım bu sefer. Ruhunda da bedeninde de bir yara açıldıysa bunu saracak olan sensin. Canının en çok yandığı anda dahi kafanı kaldırıp kimseden yardım beklememelisin. Çoğu zaman bulamayacaksın da. Kimisi anlamayacak, kimisi anlamak dahi istemeyecek. Ne dedik? Kendi kendinin doktoru olmalı kendi yoluna çıkan herkes. Çünkü kendi yolunda olmak, kendi yaralarını sarabilen olmaktır.